Konuşulan isimlerinden Hadise paylaştığı videoda iki bin yirmi üçe giriyor olmayı kutladı. Bir konserindeki göz alıcı dans performansını paylaşan Hadise belli ki iki bin yirmi üçte böyle dansları sıklıkla yapacak.
Fifty fifty.
Fifty Fifty'de sizleri müzik dünyasının yeni isimleriyle de tanıştırmaya devam ediyoruz. Onun şarkılarını biliyorsunuz çünkü pek çok majör isim ondan kapış kapış şarkı alma peşinde. Tüzün'den bahsediyorum. Kendisi rap müzik yapıyor ama pop müzikte verdiği şarkılarda dillere pelesenk oluyor. Şimdi onu yakından tanıma zamanı. Çok özel bir röportaj gerçekleştirdik. Hep birlikte izliyoruz.
Fifty fifty.
Çok geri kaldın sanma, günleri saydım hep. Hey. Bizi bitiren neydi, yalanları kendin seç. Ah. Gözlerim hala aynı, aynı mekanlar sensiz. Bu gece tüm çığlıklar sessiz. Acı çekmek mi illa, gözleri ruhsatsız silah.
O bir rap ve R and B şarkıcısı ama öyle pop şarkılar yazıyor ki pop dünyası da peşinde.
Şu anda herkes seni konuşuyor, farkında mısın?
Yani bir anda böyle olduğu için çok da farkına varamıyorum. Sanki böyle yani, yani nasıl olabilir gibi. Çünkü şey, çünkü ben böyle bu niyetle başlamadım bu söz beste işine. Ben böyle pandemide sıkıntıdan böyle bir so- şarkı yapıyordum. Günde on saat, on iki saat beat yapıp şarkı yapıyordum. Kendim de normalde rap, R and B yaptığım için çok yapa yapa artık biraz böyle farklı dallara düşmeye başladım. Bir gün işte ilk şarkımı verdiğim İdo Tatlıses'e Kehanet çok hoşuma gidiyordu ama böyle biraz daha pop'a yakın diye bunu dedim ben böyle çok iyi okuyabilecek birine vereyim. Öyle ilk İdo oldu, sonra İrem Derici oldu derken Berkay, sonra daha şimdi çıkmayan da bir sürü isimler var. Öyle öyle şu anda bayağı tam gaz gidiyoruz.